Come live in me. All my life.
Hey gençler! Bu cumhuriyeti kime emanet ettim? Size değil mi? Hayatın adaletsizliğinden dolayı mı on dokuz Mayıs bayramı yas bir güne dönüştürmek istiyorsunuz? Genç, güç, enerji, nesil ve çalışkan diye unuttunuz mu yoksa? Eğer böyleyse benim ismimi kalbinizden yok say. Geliyorum desem yalancı olacağım. Zira ebediyen hep sizinleyim. Unutmayın, bu milletin yıldızı, parlaklığı, muhafızı sizsiniz. Bu yurdun hilal gülüşü kılan, istikbal ümidi siz değil misiniz? O zaman neden hayatınızın sızlanarak sürdürüyorsunuz? Sanki kötü bir gün, kötü bir hayat demektir. Eğitim, kültür, spor ve sanat, tüm bu zenginliği, bu miras, atanız, sonsuza kadar kalbinizde yaşayan Kemal Paşa size emanet etmedi mi? Düşün bakalım.